Adını Güzel Atlar Diyarı'ndan alan birçok medeniyete ev sahipliği yapan, her yıl yerli ve yabancı milyonlarca turisti ağırlayan Anadolu'nun kalbi Kapadokya'dayız. UNESCO tarafından koruma altına alınan peri bacaları bu coğrafyayı daha da masalsı kılıyor. Bu doğal güzellikleri daha yakından keşfetmek isteyenlerse sıcak hava balonlarıyla metrelerce yüksekliğe havalanıyor. Ancak bu eşsiz görüntüyü gökyüzünden seyretmek sanıldığı gibi o kadar da kolay değil. Hem uçuş güvenliğinin sağlanması hem de olumsuz hava şartları bu işin en kritik noktası. İşte bu noktada da balon pilotlarına büyük bir görev düşüyor. Biz de bu hafta işin arka planına, ötesine bakacağız.
Kendi ekipmanlarımızı hazırlayacağız. Aşağıda pilot odamıza ineceğiz. Birkaç hazırlamamız gereken doküman var. Onları tamamlayacağız.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın. Bugün uçacağımız balon Sierra Echo. Dolayısıyla hava bandını ve kara bandını verebilirsiniz. Onları da çantamıza koyalım. Arkadaşlar tekrar günaydın.
Günaydın.
Bugün kalkışımızı Paşabağ'dan yapacağız. Yavaş yavaş alana doğru hareket edip hazırlıklarımıza başlayabiliriz. Kolay gelsin. Her zaman kalktığımız yerin Paşabağ'da biraz ilerisindeymiş. Zaten bizimkileri görürüz, oraya doğru devam edelim. Ben de arkamdayım senin.
Ve ardından gelip sepetimizi indireceğiz yanına. Bağlantılarını yapıp fan vuracağız. Dolayısıyla artık yavaş yavaş başlayabiliriz. Vaktimiz geldi.
Burada mesai gün doğmadan başlıyor. Geceyi aydınlatansa balonu ısıtmak için kullanılan o ateş oluyor.
Haydi arkadaşlar.
İtecek miyiz?
Evet, bu tarafa doğru. Dikkat edin. Haydi bırakıyoruz yavaş yavaş. Tamam. Dışarıdan yabancı malzeme alıp balonun içine atmasın veya üstümüze sıçratmasın diye bu tapolin dediğimiz malzemeyi seriyoruz. Balonun ağız giriş kısmında böylelikle bir önlem alınmış oluyor.
Bir vida boyu açık bıraktım, kontrol ediyorum.
Evet.
Hiçbir şey yok, tamam.
Süper.
Balona dair son hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdi binişe geçeceğiz.
Planlanan uçuş süremiz 60 dakika. İniş yapacağımız zaman uçuşumuzun son çeyreğinde güvenli, emniyetli iniş alanları, rüzgar yönü, rüzgar istikameti gibi faktörler göz önüne alınarak birazcık daha uzayabilir veya kısalabilir. Onu uçuşumuzun son çeyreğinde karar vereceğiz.
We started our flight in Zelve Open Air Museum area. Also you can see Paşabağı Museum in front of us over there. This week we got some rainy and windy days. Civil aviation decides to permit all flights or cancel it, so all the balloon companies obey their rules, and we are really lucky today to catch these flights. It's really nice.
Şu anda yaklaşık 150 balon havada. Önümüzde kat etmemiz gereken 5 kilometrelik bir yol var. Pilotların en zorlandığı nokta ise birbirleriyle temas etmeden bu rotayı tamamlayabilmek.
They are really unique and you can only see them in this area, also in Paşabağı. We visited them both. We are really lucky today.